Bugün eski Brookhaven'ları deniyoruz. Deniyoruz. Hadi ben. Allah!
Ben de beyaz oldum. Ne yapayım ben beyaz oldum.
Simay. Simay in in. Reset çek.
Bir dakika.
Hadi reset çek. Ben az önce uçtum. Arkadaşlar da gördü. Az önce uçtum ben.
Bir dakika, neredesin sen?
Ha buradayım. Beyaz Among Us.
Atladın mı? Hadi gel. Ama be, Among Us olma, gel.
Hayır, hayır ben Among Us olacağım.
Ben ben.
Tamam.
Aa, köpek balığı. Köpek balığı.
Tamam. Tamam az bir reset çekip de geliyorum.
Çınar, köpek balığı.
Lan bu.
Dibimiz.
Vallahi var mı köpek balığı?
Evet var.
Şu an biz, biz şuradan köpek balığına dönüşebiliyoruz mu?
Evet, dönüşebiliyorum. Yok, dönüşemiyoruz Roblox'ta. Roblox'ta.
İnşallah yoktur, amin.
Bakayım.
Arkadaş, arkadaşlar ben evli, evliliğin olduğu tarafa doğru gideceğim. İsmail bak yanında yüzüyor.
Biliyorum. Ben
Ben ben köpek balığına yakalanmadan gidiyorum.
nereye gidiyorum?
Ben şu tarafa gidiyorum.
Aa, Çınar gel gel.
Aa.
Köpek balıkları var. Çınar kaç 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 kaç.
Simay kaç! <laughs> Evliler köpek balıkları.
Şuraya çıkalım.
Tamam hadi.
Aha gel. Buraya balığa bak.
Simay bence şu tarafa gidelim. Arkadaşlar Simay çıktı oyundan.
Bilmiyorum, delirdim ama.
Simay ben çok güzel bir saklama yeri biliyorum bakın. Arkadaşlar. Lan! Köpek balığı dibimizde.
Bak düşeceksin. Bekle bak.
Arkadaşlar köpek balığı dibimizde.
Çınar oyundan çıkma, çok eğlenceli.
Bence de arkadaşlar köpek balığı dibimde.
Geliyorum. Reset çek.
Şimdi git.
Reset çek.
Çekmeyeceğim çekmeyeceğim. Oscar koyun üstündeyim. Sen köpek balıkları bastı.
Evet basıyorlar o. Bak orada köpek balıkları. Ben oraya çık.
Lan korkuyor. <laughs> Bir ısırır da Allah arkadaşlar.
Götümüzden.
Sus şimdi. Lan düşeceğim.
Düşme. Düşme. Komutanım. Düşme. Düşme. Nazar değmesin.
Arkadaşlar şu anda çok kötüyüz.
Sana. Sana.
Arkadaşlar benim buradan bir an önce çıkmam lazım.
Çınar sen Neredesin ya?
Polis karakolunun üstündeyim. Koş. Koş.
Ha geldim.
Lan! Lan ben, ben suya düştüm. Lan!
Çınar buradalar.
Bas bas bas. Vallahi mı?
Evet.
Lan! Lan!
Çınar Çınar geliyor.
<laughs> Lan çıktı mı lan?
Ben şuraya Vallahi ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar üç, iki, bir. Ha! Tam polis karakolunun üstüne isabet atladım. Simay. <laughs>
Şuraya çıkmak istiyorum. Çınar şuraya gel bir.
Oraya çıkamaz.
Şuraya gel.
Az bir ben bir köpek balığına ölüp de oraya çıkacağım, bekle. Gel kutu kutu öldür beni.
Öldüm.
<laughs>
Bırak oğlum bırak bırak. Allah Çınar bu geliyor.
Ben
Kayaya çıkıyorlar.
oraya çık. Hadi. Hadi.
Çınar ama beni nasıl alacağım?
Bekle, az bir ölmem lazım.
Çınar bak geliyorlar.
Bir şey yapacağım, bekle. Az bir sen bir ye ye beni.
Ben seni <laughs> yiyemiyorum.
Simay köpek balığına dönüştüm.
Nasıl?
Oğlum inebiliyorum. Niye inemiyorum?
Aha.
Ay yandım. Şimdi yandım.
Zıpla.
Evet arkadaşlar. Şu anda buradayız. Şimdi atlayacağım yine. Allah'ım.
Atlayamıyorum.
Allah'ım ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur.
O şeyini alamıyor muyuz?
Alamıyoruz tabi. Onda sıkıntı var. Oha.
Ya Çınar şuraya gel ya. Düşüyorum düşüyorum ölüyorum ölüyorum.
Geldim ya. Dur Simay, biz de köpek balığına dönüşelim mi? Hayır, ben dönüşeceğim, bana ne? Seni yemek istiyorum. <laughs>
Çınar şurayı görüyor musun?
Nereye?
Bak. Şurada köpek var.
Arkadaşlar.
Köpek balıkları orada.
Lan! Öldüm. <laughs>
Çınar buradan gelmeye çalışıyoruz. Uyuyor. <laughs> Çınar bak.
Zıplıyor. <laughs>
Çınar kayanın üzerine
Vallahi.
Evet.
Lan. La. Aa, güçlü. <laughs> Lan. Lan. Simay ben vurdum mu? Tövbe. Arkadaşlar bence biz sabah kadar bu oyunu oynayalım.
Evet.
Eğlenceli ama ha.
Çok eğlenceli. Çok.
Ben şu en önden atlasam oraya gelebilir miyim? Hayır. Abi git. üç, iki, bir. Simay atladım.
Hayır. Neredesin?
Atladım. Ha sen buraya çıkmak istiyordun ya, ben, ben çıktım. Oradan atladım.
Nerede ki o yer?
Hemen atladım. Simay P U B G'ye çık dışarıya oynayalım.
Ya neredesin ya?
Düştün mü?
Nerede? Şurası mı?
Simay ben atlayayım mı?
Bak.
İnşallah olur. Şu taraf.
Ha, orada.
Şu tarafa gideceğim.
Nereden atladın sen?
Şu hatırlamaya çalışıyorum ha, buradan atladım.
Bakayım bir aşağı. Aşağı bak, aşağı bak.
Lan. Lan tam gözümüzün önündeydi. Bekle ya bir ye yesinler. Arkadaşlar az bekleyin, Simay'ın karakterini kontrol ediyorum. Şu anda.
Bak, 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 bak.
Tırmanmaya çalışıyorum.
Çıktı biliyor musun onlar?
Şuradan atladım, bekle. Şimdi yapacağım. Yaşar, Yaşar. Hadi. Hadi lan.
Of, bir taraf. Bak birazcık.
Simay. Simay buraya gelemiyorlar.
Nasıl gelemiyorlar be?
Gelemiyorlar. Cidden. Gördün mü? Cidden gelemiyorlar.
Hani gelemiyorlardı?
Vallahi mı? Kuçu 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 ba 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 kuçu ba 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 kuçu ba la la. Çuku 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 ba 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 çuku ba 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 çuku ba ba ba.
Bir dakika şuradan
Oy atladı. Atla önce. Arkadaşlar da gördü. Lan köpek balığı uçtu.
buraya gelemiyorlar.
Simay köpek balığı uçtu. Az önce köpek balığı uçtu.
Biliyorum. Şuraya tıklayınca bakın çok hızlı gidiyoruz. Zil çaldı.
Bekle. Çınar geldim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu sevmişsiniz.
Çınar'ın annesi geldi, gidiyorlar hadi. Kalk.
Arkadaşlar şimdi gitmiyoruz. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar Simay gidiyor. Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyorum. Simay gitti. Bu arada onun. Aman.
Şöyle bir şey sor.
Arkadaşlar atladım. Arkadaşlar binanın üstüne çıkacağım. üç iki bir görüşürüz. Arkadaşlar şu anda ben çok iyi gittim. Şunu koydum. Neyse ya, çıkamam. Evet arkadaşlar, herkese, herkese bugün görüşürüz. Görüşürüz. Videomu like atın, kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.